Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Birileri benim adımı kullanarak e, geçen gün borsa hocama e, hakaret etmişti. Şimdi de gelmiş videonun altına kola alın, siz de kazanın, biz de kazanalım, bir de TikTok'um arkadaşlar diye yazmış. Bu sahte hesap olduğunu Serdar Bey hemen anlamış. Kesinlikle sahte hesap. E, bu her kimse, <clears throat> bunu ben savcılığa şikayet edeceğim. Bunun hapis cezası da vardır, para cezası da vardır arkadaşlar. Herkesi de uyarıyorum. Ee, ben kimseye hakaret etmem birincisi. İkincisi de kimseye hisse alın satın siz de kazanın ben de kazanayım demem. Ee, bu sahte hesaplara karşı arkadaşlar uyanık olun. Gerçekten nerede e, derin hisseye de bunu defalarca yapmışlardı te- Telegram'larda. Benim hiç Telegram hesabım yok, WhatsApp hesabım yok. Kimseye hisse alın satın demem, kimseye hakaret etmem. Ee, buna karşı hepinizi uyarıyorum arkadaşlar. İsmimi kullanarak e, bunu yapanlardan e, davacı olacağım. E, siz de bu oyunlara gelmeyin arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun, var olun.